Hiç düşündünüz mü, ünlülerle dolu bir etkinlikte bulunup aniden şöhret ve tanınma hakkındaki bakış açınızı tamamen değiştirecek bir durumla karşılaşmanın nasıl olacağını? İşte bugün size tam olarak bunu anlatacağım. Ego, alçak gönüllülük ve genç bir futbol yeteneğinin dünyanın en ünlü kadınlarından birinin kalbine nasıl dokunduğu hakkında bir hikaye. Dün gibi hatırlıyorum. Beverly Hills'teki Peninsula Oteli'nin ana salonundaki göz kamaştırıcı ışıklar, davetlilerin mücevherleri ve yapay gülümsemeleri üzerinde parlıyordu. Yeni kozmetik ürün serimin lansman gecesiydi. Sadece para değil, aynı zamanda ruhumun bir parçasını da yatırdığım bir projeydi. Ben Kim Kardashian'ım ve o gece, diğer birçok gecede olduğu gibi, tüm bakışlar bana çevrilmişti. Özel bir Balenciaga elbise giymek, o gece için dikkatle planladığım stratejimin sadece bir detayıydı. Gümüş kumaş, durmaksızın çakan flaşların ışıklarını yansıtırken ben salonda süzülüyor, hesaplanmış gülümsemeler ve stratejik el sıkışmalar dağıtıyordum. Her hareketim onlarca kamera tarafından yakalanıyor ve anında milyonlarca takipçiye paylaşılıyordu. Bu benim dünyam, her adımın koreografisi yapılan, her etkileşimin bir amacı olan bir dünya. Kim? Canım. Etkinlik muhteşem, diye bağırdı kardeşim Çilo, elinde bir kadeh şampanya ile yaklaşarak. Ortam müziğinin sesi neredeyse sesini bastırıyordu. Ama sözlerindeki içtenliği hissedebiliyordum. Her şey mükemmel olmalı, diye cevap verdim, kalabalığı gözlemlerken. Kaç tane influencer'ın geldiğini gördün mü? Ya köşedeki L'Oreal yöneticileri? Buradan etkilenmiş olarak ayrıldıklarından emin olmalıyız. O anın baskısını hissedebiliyor musunuz? Görünüşü koruma, her detayın kusursuz olduğundan emin olma ihtiyacını sürekli hissetmeyi. Hayatımın her gününü böyle yaşıyorum. Projektörlerin altında, her hatanın bir manşet olabileceği yerde. Çilo ile konuşurken ilk kez onu gördüm. Yüksek moda elbiseleri ve ısmarlama takımların denizi arasında, gözlerim farklı görünen bir figürü yakaladı. O özenle düzenlenmiş ortamdan hafifçe farklı olan genç bir adam. Şampanya çeşmesinin yanında durmuş, dokunulmamış gibi görünen bir kadeh tutuyordu. Kusursuz kesilmiş lacivert bir takım elbise giyiyordu. Armani, belki. Ama duruşunda onu ele veren bir şey vardı. Omuzları, Hollywood ünlülerinin o yapay kesinliğini taşımıyordu. Yoğun siyah ve meraklı gözleri, her şeyi görmüş birinin bezgin bakışlarıyla değil, sanki Disneyland'deki ilk gününde bir çocuk gibi gerçek bir büyülenmeyle salonu tarıyordu. Özellikle bir ayrıntı dikkatimi çekti. Salondaki herkes hesaplanmış bir sosyal dansta birbirine doğru yönelirken, o hafifçe izole kalmıştı. Sanki kendi alanında rahat gibiydi. Fark edilmeye çalışan birinin tipik endişesi yoktu. Kimdi o? Ve neden? Davetli listesindeki her ismi bildiğim bir etkinlikte, o yüz bana tamamen yabancıydı. Traci, fısıldadım. Gözlerimi gizemli davetliden ayırmadan danışmanıma doğru eğilerek, şampanya çeşmesinin yanındaki mavi takım elbiseli adam kim? Bana tanıdık gelmiyor.
Traci, sade gözlükleri ve elinden düşmeyen tabletiyle bakışlarımı takip etti. Parmakları davetli listesinde hızla kayarak aradı. Hafifçe çatılan kaşları kafa karışıklığını gösteriyordu. "Emin değilim, Kim," diye cevap verdi, listeyi kaydırmaya devam ederek. "Görünüşüne bakılırsa, Avrupa çevresinden biri gibi görünüyor. Belki uluslararası yatırımcılardan birinin eşlikçisidir. Gidip öğrenmemi ister misin?" Bir rahatsızlık hissettim. Nasıl biri o alanda, benim alanımda, tam olarak kim olduğunu bilmeden bulunabilirdi? Bir an için Traci'nin teklifini düşündüm. "Hayır," sonunda cevap verdim, onu zarif bir el hareketiyle göndererek. "Önemli değil." Ama önemliydi ve neden olduğunu anlamıyordum. Etkili insanlarla dolu bir etkinlikte neden bir yabancı dikkatimi çekmişti? Bu düşünceyi uzaklaştırdım. Kendimi o geceki rolüme geri dönmeye zorladım. Etkileyecek yöneticiler, imzalanacak sözleşmeler, çekilecek stratejik fotoğraflar vardı. Gece ilerledikçe çok iyi bildiğim sosyal koreografiye daldım. Mükemmel ayarlanmış iltifatlar alışverişi, komik olmayan şakalara gülmek, önemli ellerin koluma tam 3 saniye dokunmasına izin vermek. Samimi görünmek için yeterli, fazla yakınlık önermeden. İşte o zaman odanın yer çekimi değişmiş gibiydi. Salonun köşesinde, tam da benim olmadığım yerde küçük bir kalabalık oluşmuştu. İçten kahkahalar, o sosyal gülüşler değil, gerçek şaşkınlık ve hayranlık sesleri gruptan kaçıyordu. Merkezde, lacivert takım elbiseyi tanıdım. Yabancı artık en az 8 erkekle çevriliydi. Bazılarını spor markalarının yöneticileri olarak tanıyordum. Heyecanla el kol hareketleri yapıyor, selfie çekiyor, peçetelere imza istiyorlardı. Biri komik bir selam bile verdi. Hissettiğim rahatsızlık beklenmedik kadar yoğundu. Tamamen benim etrafımda dönmesi gereken bir etkinlikte odağı çalmak için kimdi bu adam? Sinir, artık görmezden gelemediğim bir merakla karıştı. "Affedersiniz," konuştuğum gruba duyurdum. "Bir dakika içinde döneceğim." Salonu kasıtlı olarak yavaş adımlarla geçtim. Asla endişeli görünme, asla bir şeyin peşinde olduğunu gösterme, kural buydu. Ama kalbim açıklanamaz bir şekilde hızlandı. Yaklaştıkça, çeşitli aksanlarda heyecanlı konuşmaların parçalarını yakalamaya başladım. Türkiye'nin altın çocuğu. Barcelona'ya karşı o asisti saf sihirdi. Yeni Özil ama daha fazla gol atıyor. Özil neydi ki? Sonunda çembere ulaştığımda, kesintiler için standart duruşumu benimsedim, hafifçe eğilmiş baş, spontane görünmek için hesaplanmış gülümseme, şaşırmış gibi hafifçe açılmış gözler. "Affedersiniz, beyler," aynı anda hem tatlı hem de otoriter sesle araya girdim. "Geceyi keyifle geçirdiğinizi umuyorum."
Bunu takip eden sessizlik, alışık olduğum sessizlik türü değildi. O saygılı sessizlik, bir odanın Kim Kardashian'ın orada olduğunu fark ettiği an durması değildi. Daha çok, nazik bir sessizlikti. Sanki gerçekten ilginç bir konuşmaya ara vermiş gibiydim. Adamlar bana baktı, nezaketle gülümsediler. Ama gözleri, artan rahatsızlıkla fark ettim, hızla lacivert takım elbiseli gence döndü. Bayan Kardashian, içlerinden biri güçlü bir Akdeniz aksanıyla konuştu. Ne zevk. Tam da Arda Güler'i etkinliğinizde bulmanın tesadüfünden bahsediyorduk. Çok hoş bir sürpriz. Arda kim? İsim zihnimde kesinlikle hiçbir tanıma uyandırmadı ve bu derinden rahatsız ediciydi. Etkilerin ve sosyal ağların dikkatle haritalandırılmış dünyamda, bir ismi tanımamak neredeyse profesyonel bir hataydı. İşte o zaman lacivert takım elbiseli genç öne doğru bir adım attı. Yakından, düşündüğümden daha genç olduğunu fark ettim. Belki 20 veya 21 yaşında. Siyah gözleri benimkilerle en ufak bir korkutucu iz olmadan buluştu ve o içtenlikteki bir şey beni anında silahsızlandırdı. Bayan Kardashian, yumuşak bir Türk aksanıyla net bir İngilizceyle söyledi. Bana elini uzatarak, sizi şahsen tanımak büyük bir onur. Ben Arda Güler. Eli benimkine dokundu ve nasırlı olduğunu fark ettim. Sadece görünüşle yaşayan birinin yumuşak elleri değil. O dokunuşta, beni hazırlıksız yakalayan otantik bir şey vardı. Memnuniyet benim, Arda, otomatik olarak cevap verdim. Hala tam olarak kim olduğunu çözmeye çalışarak. Sen? Ona yakın adamlardan biri inanmaz bir kahkaha attı. Hemen bastırıldı. Genç adam ise hiçbir hakaret belirtisi göstermedi. Tam tersine, gülümsemesi genişledi. Beyaz dişleri ve sağ tarafta ufak bir gamzeyi ortaya çıkardı. Ben futbolcuyum, basitçe açıkladı. Real Madrid için oynuyorum. La Gala'ya karşı bir hazırlık maçı için şehirdeyim. Real Madrid. İspanyol kulübünün adı, hafızamın bir yerinde bir ampul yaktı. Partilerde duyulan konuşma parçaları, Avrupalı arkadaşlar tarafından yapılan referanslar, birkaç ay önce düşündüğüm bir reklam sözleşmesi. Ah, Real Madrid, tekrarladım, bilgili görünmeye çalışarak. Elbette. O zaman çok iyi olmalısın. Yakındaki yöneticilerden birinin dudaklarında gizemli bir gülümseme belirdi. Ama Arda sadece egonun neredeyse bir giriş şartı olduğu o salonda tamamen yersiz görünen bir alçak gönüllülükle başını salladı. Bunun için çalışıyorum, diye cevap verdi. Kanıtlamam gereken daha çok şey var. Ah, futbolcusun, diye cevap verdim. İlgili görünmeye çalışarak aklım hızla bu tanınmayan kişiyle bir fotoğraf paylaşmanın değeri olup olmadığını hesaplıyordu. Avrupalı, sanırım.
Türk, nazikçe düzeltti. Ama İspanya'da oynuyorum. O anda, özenle kontrol edilen dünyamda nadiren deneyimlediğim bir şey hissettim. Rahatsızlık. İşte ben, Kim Kardashian, dünyanın en etkili kadınlarından biri olarak, davetlilerim arasında heyecan yaratan bu genç adamın kim olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Peki, umarım etkinlikten keyif alıyorsundur, dedim, çekilmeye ve tanıdık bölgeme dönmeye hazır. Ancak onun gözlerindeki bir şey beni durdurdu. Orada kibir yoktu. Ne de şöhretimi kendilerini tanıtmak için kullanmak isteyen insanlarda kolayca tanıdığım o hesaplı parıltı. Aslında, dedi, seninle konuşmak için bir fırsat bekliyordum. Kendim hakkında ya da futbol hakkında değil, belki bilmediğim bir şey hakkında. Bu sözler merakımı uyandırdı. Genç futbolcu bana, benim zaten bilmediğim ne söylemek isteyebilirdi. Küçük kız kardeşim Aylin 12 yaşında, diye devam etti. Doğuştan gelen kalp problemi nedeniyle son 2 yılda 3 ameliyat geçirdi. İyileşme sürecinin en zor anlarında onu güldürebilen tek videolar seninkilerdi. İçimde garip bir şey olduğunu hissettim. Sanki bir an için tüm sosyal maskeler, o etkinliğin tüm yüzeyselliği kaldırılmış gibiydi. Türkiye'de bulabildiğimiz her ürününü topluyor, diye devam etti. Çok fazla değil ama onları hazine gibi saklıyor. Los Angeles'a geleceğimi öğrendiğinde, bana yaptığı tek istek Benzema'nın ya da Vinicius Jr.'ın imzalı forması değil, bir şekilde, hastanedeki en yalnız anlarında ona arkadaşlık ettiği için Kim Kardashian'a teşekkür etmemi sağlamamdı. Gözlerim beklenmedik şekilde yaşlarla doldu. Hayal edebiliyor musunuz? Ben, mükemmel bir kamu imajı oluşturmak için günde saatler harcayan biri, bu kadar insani bir şey için hatırlanıyordum. Şimdi iyi mi? Diye sordum. Kameralar, influencerler, daha önce beni bu kadar endişelendiren yöneticiler tamamen unutulmuştu. Arda gülümsedi ve cebinden telefonunu çıkardı.
İyi.
Onu görmek ister misin? Orada, 500'lük şampanya kadehi ve arabalardan daha pahalı mücevherler takan insanların olduğu o gösterişli etkinliğin ortasında, kendimi 12 yaşında, koyu saçlı ve çekingen gülümsemeli, yüzümün basılı olduğu bir tişört giyen Türk bir kızın fotoğrafına bakarken buldum. Senden bir mesaj alabilse çok mutlu olurdu, dedi Arda, baskı yapmadan, sadece basit bir isteği paylaşarak. Tereddüt etmeden telefonunu aldım. Hadi bir görüntülü arama yapalım.
Şimdi.
Arda'nın gözleri büyüdü.
Şimdi mi? Ama.
Türkiye'de sabah 7. Benimle konuşmak için uyandırılmak onu rahatsız eder mi? Diye sordum. O gece ilk kez hiçbir şeyi prova edilmemiş bir gülümsemeyle. Arda'nın ifadesi sorumu cevapladı. Dakikalar içinde arama yapıyorduk.
Aylin'in uykulu yüzü ekranda belirdi. O saatte kardeşinin aramasıyla kafası karışmıştı. Yanında kimin olduğunu fark ettiğinde, tepkisi hafızamda sonsuza dek saklayacağım bir şeydi. Şaşkınlık çığlığı, ardından hızla Türkçe kelimeler ve gözyaşları geldi. Anlamını anlamasam da anlamı açıktı. İnanamamazlık, sevinç, saf duygu. Neredeyse 20 dakika konuştuk. Ben, normalde günümün her saniyesi planlanmış olmasına rağmen, zamanı tamamen unuttum. Aylin bana ürün koleksiyonunu gösterdi. Videolarımın iyileşme sürecinde ona nasıl yardımcı olduğunu anlattı. Bir gün Los Angeles'ı ziyaret etme hayallerini paylaştı. Sonunda vedalaştığımızda, yeni ürün serimdeki ürünlerin yanı sıra satışta olmayan özel eşyalarla dolu bir kutu göndermeye söz verdim. Ama o kısa konuşmamın bana sağladığı şeye kıyasla bu çok küçük görünüyordu. Arda'ya döndüm. O sahneyi sakin bir gülümsemeyle izliyordu. "Teşekkür ederim," dedim basitçe. "Neden?" diye sordu. Gerçekten şaşırmış. "Gerçekten önemli olanı hatırlattığın için," diye cevap verdim. "Bana, takipçi sayısı veya satışlarla ölçülemeyen işimin etkisini gösterdiğin için." O gece, etkinlik etrafımızda devam ederken, Arda bana yolculuğu hakkında daha fazla bilgi verdi. Ankara'nın basit bir mahallesinden dünya futbolunun en büyük vaatlerinden biri olmaya nasıl geldiğini. Şimdi kazandığı milyonlara rağmen, lüks ve şöhret dünyasında hala kendini nasıl yabancı hissettiğini. Önceliğinin hala ailesi ve ayaklarını yere sağlam basmak olduğunu. "Beni sende en çok etkileyen şey ne biliyor musun?" diye sordum, onu uzun süre dinledikten sonra. "Ne?" diye cevap verdi, merakla. "Bu karşılaşmayı kendini tanıtmak için kullanma fırsatın vardı. Benimle fotoğraf çekilip sosyal medyanda paylaşabilir, Amerikalı takipçi sayını artırabilirdin. Ama bunun yerine, bu anı kız kardeşin için bir şey yapmak için kullandın." Arda çekingen bir gülümsemeyle omuz silkti. "Her etkileşimi bir pazarlama fırsatına dönüştürmemize gerek yok, değil mi?" O basit sözler beni yıldırım gibi çarptı. Kaç kez tam olarak bunu yapmıştım? Potansiyel olarak kaç samimi anı sosyal medyam için içeriğe dönüştürmüştüm? O anda bir karar aldım. O karşılaşma çevrimiçi paylaşılmayacaktı. Sadece bizim olacak bir şey olacaktı. İzleyen haftalarda Aylin'le iletişimde kaldım. Hediyeler gönderdim. Daha fazla görüntülü arama yaptık. 3 ay sonra Real Madrid tekrar Los Angeles'a geldiğinde sadece Arda'nın davetlisi olarak maça gitmedim. Aynı zamanda Aylin ve ailesi için Amerika'ya ilk defa gelmelerini sağladım. Havaalanında kardeşlerin kucaklaşmasını görmek, o ailenin gözlerindeki mutluluğa tanık olmak, hiçbir beğeni veya yorum miktarının karşılaştırılamayacağı bir deneyimdi. Merak ediyor olmalısınız. Ama Kim, bu hikayeyi sosyal medyada paylaşmamaya karar verdiysen, neden şimdi anlatıyorsun?
Cevap basit. Çünkü bazı hikayeler etkileşim yaratmak için değil, hepimize ünlü olsun ya da olmasın kameraların, filtrelerin ve özenle oluşturulmuş görünüşlerin arkasında hepimizin gerçek bağlantılar arayan insanlar olduğunu hatırlatmak için anlatılmalı. Arda bana gerçek etkinin takipçi sayısında değil, insanların hayatında yaratabileceğimiz etkide olduğunu öğretti. Tamamen tanımadığım bir futbolcu, şöhret ve amaç hakkındaki bakış açımı değiştirdi. Bugün, imparatorluğumu inşa etmeye devam ederken, bu dersi yanımda taşıyorum. Piyasaya sürdüğüm her ürün, yaptığım her halka açık görünüm için kendime soruyorum. Rakamların ötesinde, bunun insanların hayatındaki gerçek etkisi nedir? Peki ya Aylin? Şimdi tamamen iyileşti. Geçen ay Ankara'da genç bir takımda ilk maçını oynadı. Arda bana gol atıp kutlama yaptığı videoyu gönderdi ve gururla itiraf ediyorum, benden öğrendiği küçük bir dans. Bazı insanlar hayatımıza kısaca girer ama sonsuz izler bırakır. Kendi etkinliğimde tanımadığım genç bir Türk oyuncu bana şimdiye kadar aldığım en değerli hediyelerden birini verdi. Her postun, her ürünün, her dikkatlice düzenlenmiş görüntünün arkasında asla bilemeyeceğimiz şekillerde gerçek hayatlara dokunma olasılığının var olduğunu hatırlatması. Ve bu, dostlarım, hiçbir miktarda şöhret veya paranın satın alamayacağı bir şey.